Şunu sen sana zahmet tut da biz bir video yapıyoruz şu an YouTube'a. Merhaba arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Bizim Soner'le buluştuk sonunda. Samsun'un en çekici çekicilerinden.
Eyvallah Furkan'ım.
Bu da arkada arabası. Araba var mı? Tabelası bir şey var mı araba?
Var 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 Furkan.
Tabelayı da çek. Buralarda bir yerde kalırsanız lazım olur. Size böyle bir video yapalım dedik. Bir anı daha yazalım.
Aynen öyle. Arkadaşlar Furkan'ım olmasa yola gidemeyeceğiz.
Ya büyütme bu kadar ya.
Ya estağfurullah Furkan.
Yapma böyle şeyler.
Furkan'ın müziğini açtıktan sonra Allah'ın izniyle bitmeyecek yol yok. Gidiyoruz, her türlü yola gidiyoruz. Bak kamera kayıtlı değil mi? Şimdi e, Furkan kardeşim uzun zamandan beri ziyaret edecektim, edecektim. E, bugün yani felekten bir gün çalıp koştum buraya geldim Allah'ın izniyle.
Eyvallah, sağ olasın. Allah razı olsun.
Çok şükür birlikteyiz, beraberiz. Furkan kardeşimle yüz yüze görüştük.
Buradan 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 Ankara'nın en çekici çekicilerinden Erkan abiye de selam yolluyoruz. Bizi tanı.
Dostlar!
<laughs> Tabii ya.
<laughs>
Ya öyle işte.
Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Ee, Furkan'ımın kanalına abone olmayı unutmayın. Furkan'ımın müziklerini paylaşmayı unutmayın. Ee, Furkan bizim çok değerli milli servetlerimizden bir tanesi arkadaşlar.
Sağ olun.
Hiçbir zaman unutmayın.
Bu ne arabası böyle ya? Dur azıcık arabanı da gösterelim bari.
Arabamız Renault Master iki.
Oo.
Çevremiz iyi bilir.
Biliyor musun bizde araba merakı var.
Oo Furkan olmaz mı kardeşim? Geç direksiyona geç Furkan.
Bir bakalım şuna.
Gel.
Kameraman gel sen de.
Gel kamera var.
Sen de bir tanışalım gel. Ana neymiş o? Araba gelmiş bana değil mi? Yok yok. Bunlar şey mi? Yok. Kamyonet mi yoksa kestirme mi?
Kamyonet.
Ana içinde güzel yapmış ha.
Evet arkadaşlar, Furkan'la beraber arabamıza bindik.
Hadi gidelim mi? Hazır mısınız?
Gidelim Furkan.
Yok ya gidilmez. Bize göre değil buralar.
Gidelim Furkan, ne olacak ya?
Gideriz ya, ne olacak ki? Neredeydi bunun el freni? Ha. Aa, aynı Doblo'ların el freni gibi ha şura.
Aynen. Nasıl Furkan, beğendin mi arabamı?
Arabanın on numara beş yıldız.
Bak şimdi bak sana daha güzel bir şey göstereceğim bak.
Onu, onu biliyorum, tahmin edebiliyorum. Çekelim de gitmesin bari. Bunu da Los Angeles zamanı, yani Erkan abiyle zamanında buldum. O buldu YouTube'da.
Furkan kardeşimin müzikleri bu arabanın içinde infilak oldu vallahi. <laughs> Dinle dinle.
Ya büyütmeyin bu kadar, yapmayın ya.
Ama Furkan bizi müziksiz bırakmayacak değil mi Furkan?
Yok yok, yakın zamanda bakacağız.
Müziklerimizi yapacak Furkan.
Geçen, geçen bir video yaptım.
Evet.
Arkadaşlara da anlattım. Bir sezon finali verdik biliyorum, biraz uzun oldu.
Evet.
Ama yani döneceğiz yani eninde sonunda. Rahat olun. Sıkıntı yok.
İnşallah, inşallah Furkan. İnşallah kardeşim benim ya. Furkan seviyorum seni ya.
Ben de sizi seviyorum. Hiç sıkıntı yok.
Seni de seviyorum, müziklerini de seviyorum Furkan'ım. Dostları da seviyorum, dostlar.
Onlar ayrı ya.
Los Angaras Oto Kurtarma.
Los Angeles sen de bekleniyorsun buraya. Bir daha söyleyeyim buradan. Sana da selamlar.
Gelecek, gelecek.
İnşallah. Ya ben ona, ben ona.
Gelecek. O sarı çekicisiyle buraya gelecek.
O sarıyı göreceğiz burada. Bu, bu mahalleye park olacak o araba.
Aynen. O kadar. Duydun mu Erkan abi? Biz raconu kestik biz.
İnşallah. Yani gerisi sana kalmış.
Raconu kestik abi biz.
Şimdi bilmeyen etmeyen.
Olur öyle ta- takılıyoruz diye alınır. Biz takılıyoruz arkadaşlar yani öyle aramızda nazımız geçtiği için yani, yoksa hani
Aynen aynen. Aynen. Kameraya biraz daha yanaştırsan Umut. İçeri, içeri gel istersen.
bin ya sen ne öyle yabancı gibi kaldın kapıda bir?
Aha, aynen aynen. Şimdi Furkan sen anlat istersen bizim nasıl bir arkadaşlığımız, birlik beraberlik olduğumuzu.
Ya bizim arkadaşlığımızı anlatmaya ne kelimeler, ne notalar, ne yollar yeter.
Aynen öyle.
Oldu mu?
Yani bizimkisi tamamıyla kalpten bir sevgi.
Yani ya bizim zaten YouTube'da hep böyle yani, benim arkadaş, bizim aboneler genel, genelde hep öyle oluyor yani, yoksa
Abi kardeş sevgisi. Nasıl Furkan, rahat mı araba?
araban çok güzelmiş. Bir de bunu şu an geriye taktık sanırım.
Güzel değil mi? Yok şu an birde galiba.
Ha, mandal çalışmıyor senin.
Yok çalışır. Tam çek, tam yatır.
Ha şimdi oldu.
Ha şu an geride.
Şoförlüğümüz var, rahat ol.
Olmaz olur mu Furkan'ım ya? Ya Furkan hadi gidelim gezelim Furkan ya.
Ya. E nereye gideceğiz ya?
Nereye istersen. Sa- Samsun'a götüreyim seni Furkan.
Ne bileyim ya. Hadi hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Ben götüreyim seni, hiç sıkıntı yok.
Hadi gidelim Furkan.
Yok ya, nereye gideceğiz?
<laughs> Lan gidelim ne olacak Furkan?
Yok yok.
Canını yerim ya.
Arkamızda ne var ya? Var mı şu an?
Arkamızda hiçbir şey yok Furkan. İndirdin mi el freni?
İyi iyi, güzel gidiyor. Puanı verdim ben buna. Bu araba iyi yol gider.
Furkan bu araba çok kişiye e, çare oldu. Çok kişiye yardımcı oldu. Tam bir emek arabası. Buram buram emek kokar her yeri.
Ya.
Yani benim dostum, harbi dostum yani. Araba, bu araba benim harbi dostum.
Doğrudur. Neyse madem oturuyoruz bunu istop edelim de bari.
Master iki, Master ikiyi pek sevmezler aslında da.
Yok ya, çok güzel araba.
Ben az bu tarafa geçeyim abi.
Ha gel sen buraya. Yolculuğumuz hazır. Hiç sıkıntı yok.
Arabamızın içi biraz dağınık arkadaşlar. Kusura bakmayın, yol hali.
Ya olsun, bizim bizde öyle yabancı yok ki bizim yani. Herkes her şeyi biliyor yani, bizim arkadaşlar.
Ah.
Halden anlayan insanlardır.
Eyvallah, eyvallah.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Eyvallah. Ya uzun yolda ister istemez insan şey oluyor.
Oo, farları da açık unutmuşuz ha.
Yorgun oluyor.
Başladı galiba.
Başladı Furkan.
Ya arkadaşlar özür dilerim. Az önce diğer videodan fark ettim.
Az daha yanaş.
Telefon hep konuşmuş. Onu susturdum şimdi. Devam ediyoruz filme kaldığımız yerden. Sağ olsun arkadaşlar geldiler kardeşlerim ziyarete. Eksik olmasınlar.
Allah razı olsun Furkan.
Sizin şimdi istikamet nereye ya?
Bizim şimdi istikamet Furkan'ın e, buradan İzmit Kocaeli. İzmit Kocaeli'nde benim akrabalarım, yeğenlerim, dayılarım, teyzelerim hepsi orada.
Biliyorum, haberim var.
Buradan onlara da selam olsun.
Aynen, bizden de selamlar buradan.
E, oradan bir araba yükleyip Allah nasip ederse geceye Samsun'a doğru yola çıkacağım.
Samsun'a.
Tabi Bolu'daki arkadaşlarımı unutamam. E, Bolu'daki arkadaşlarımı da uğrayıp onları biraz masrafa sokup e, highway'de bir çay içeyim.
Tabii. Tabii canım. <laughs> Ya gelseydiniz bir çay içseydik bari ya.
<laughs> Ondan sonra ya Furkan önemli değil kardeşim. Ben seni görmeye geldim buraya. Ne açık ve net sadece seni görmeye geldim.
Eyvallah, sağ ol da yani ne bileyim böyle bir...
Geçen de biliyorsun gelemedim, üzüldüydüm baya.
Ya niye üzülüyorsun Soner?
Ya Furkan sen farklısın ya vallahi.
Rahat ol. Biz de öyle.
Buradan Bolu'daki arkadaşlara da söyleyelim yani hazırlığınızı yapın.
Gökhan, Gökhan'a selam olsun. Mustafa'ya selam olsun.
Hepsine buradan selamlar.
Hazırlığınızı yapın arkadaşlar.
Hazırlığınızı yapın, ağır misafir geliyor. Soner geliyor oradan.
Aynen öyle.
Tabii bu video yüklendiğinde çoktan gelmiş gitmiş olur da.
Aynen öyle.
Biz şimdiden anons edelim yani. E, siparişimizi verelim. Ne olur ne olmaz.
Aynen. Furkan sen şimdi Samsun'a geleceksin mi kardeşim?
Zor.
Nasıl zor Furkan?
Yani.
Böyle geliyorum bir gün, seni alıyorum ansızın uçsuz bucaksız seni götürüyorum diyorum.
Geldim ben Samsun'a, çok geldim.
An tövbe şimdi. Niye demedin peki geldiğinde?
Seninle tanışmıyorduk o zaman. Yani çok önceden.
Doğru, haklısın.
Kaç yıl önce. <laughs> Sen ondan sonra babam benim e, şeyde çalışıyordu. Şofördü o zaman. Çiçek, çiçek şirketinde. O zaman geliyorduk oraya biz. Şeye çiçek falan bırakıyorduk oralara. Ama hatırlamıyorum yani kaç sene oldu.
Hmm.
Vardır en az bir sekiz yedi sekiz yılı vardır rahat.
Vardır, vardır, vardır.
O zaman da seninle tanışmıyorduk yani. Soner Bey kusura bakma yani.
Estağfurullah, estağfurullah kardeşim.
Yok ya, takılıyorum ben, rahat ol.
Ama Furkan e, biliyorsun ki bir e, dostluğumuz, çok güzel bir arkadaşlığımız var.
O var.
E, gerçekten yani ben çok mutlu oldum bugün buraya gelmekle yani.
Doğru. Ben de sizi gördüm. Çok mutlu oldum yani. Nasıl anlatayım ki ya, anlatamam yani. Bir...
Bu, bu duygu anlatılamaz ancak senin müziklerinde yaşanır Furkan.
Ya yapma Soner, yapma, yanarız Soner, yapma.
Ya, ya yaptım bile, yaptım bile Furkan, sana sana ben sana bir şey söyleyeyim kardeşim.
Bu, bu hikayede bu hikayede yanan biz oluruz Soner, yapma.
Benim ben biz yandık zaten.
Valla.
Benim böyle yarım yamalak bir hayatım var. Çok sıkıntılı. Benim hani babam öldü, kardeşim öldü vesaire filan filan. Yani çok olaylar geçirdim. Bacağım sakat kaldı, yatalak kaldım uzun bir süre. Tekrardan bir mücadeleyle ayağa kalktım. Ve e, inanır mısın bana şu an tek destekçim senin bana müziklerin ya. Başka bir şey değil ya. Harbi söylüyorum sana. Dükkanda motor topluyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar benim motosiklet tamirhanem de var ayrıca. Belki de bilmeyebilirler. Erkan abiden bilirler.
Şimdi öğrenmiş oldular.
Aynen. Samsun'da Başoğlu Oto, Oto Kurtarma, Başoğlu Motosiklet diye tamirhanem var. Dükkanda biz motor toplarken akşamları genelde toplarız motorları. Sakin kafayla.
Oh, tam isabet. Tam sevdiğim gibi işte. Böyle olacak ya sanayi dedin.
Ee, tam motorun başına varırız. Bir şey eksik.
Müzik eksik.
Ne eksik abi? Bizim Nejat abi var.
Müzik eksik.
Hemen der ki hemen gönderiyorum der. Hemen bir Furkan açar biz <laughs> motorumuzu toplarız. Ama gerçekten gerçekten öyle yani.
Bu arada bu arada babana da kardeşine de Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun kardeşim.
Üzüldüm yani.
Sağ olasın. Ya üzüldük tabii de yani e, hepimizin sonu o şekilde.
Hepimizin sonu sonuçta yani.
Biz kelle koltukta gidiyoruz biliyorsun.
Bizim
Yani kolay bir iş de değil. Bu iş hani insanlar e, parasal olaraktan bakıyor da e, parasal olmuyor.
tabii canım. Her şey para değil arkadaş. Şimdi şimdi bin bir türlü işi var bunun.
Para değil.
Arabanın sahibi gelir. Hadi hadi gidelim, acele ettirir. Ha, bilmez işte yani. Yani çok şeyleri var. Bunu bilen bilir yani, anlatmaya gerek yok.
Aynen.
Çünkü yani nasıl diyeyim? Sonuçta kendi hani tamam araba senin eyvallah ama kendi işin değil yani sonuçta. Her ne kadar da olsa başkasının emanetini taşıyorsun.
Aynen.
En ufak bir çiziği bir şey olsa hadi bunu yaptır. Sen de oldu der geçer adam. Bakmaz yani öyle. Ne oldu ne bitti yani. Çok değişik bir şey yani. Anlatamam.
Mevzu bundan ibaret arkadaşlar. Ee, biz biliyorsunuz gece gündüz yola gidip geliyoruz.
O ya.
Ee,
Soner'le görüşüyoruz arada böyle gece gece bekçilik yapıyoruz.
geceleri uykum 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 geldiği zaman Furkan'ı arıyorum. Furkan'la sohbet ede ede bir bakmışım Samsun'a inmişim. Ankara'ya inmişim. Veyahut da istikamet neresiyse oraya inmişim yani. Furkan'ı ararım. Los Angeles Erkan abi ararım. Yani e, dost bildiklerimizi ararız kısacası.
Şimdi Soner bak kamera da açık. Şahitler de var. on iki bin küsur arkadaş şahit burada. Açıyor mu YouTube kanalı?
Evet.
Telefon intihar etti. Sıkıntı yok.
Evet.
Ucuz yırttık.
Önemli değil Furkan. Buyur Furkan'ım, sendeyiz. Sen.
Açıyor mu şimdi YouTube kanalı? Seni de izleyeceğiz mi?
Vallahi Furkan <laughs> Erkan abi de çok YouTube kanalı açtı yani ben.
O zaman sana şöyle söylüyorum. Senin Instagram'ını ben illaki bulurum. Bu videonun altına koyarım. Buna arkadaşlar bol bol mesaj atın. Kanal açsın. Bunu size havale ediyorum ben. Başka bir şey demiyorum yani.
<laughs> Furkan.
Soner'i size havale ediyorum.
Furkan cansın ya.
Yani arkadaşlar ben hani yine söyleyeyim şimdi ee, gene böyle Soner'e takılmak için diyorum da yani yapar yani, onu bildiğim için, yapabileceğini bildiğim için diyorum yani böyle.
Allah razı olsun. Yapabileceğimize inanmışsın sen bizim.
Ben her zaman yani
Yapabileceğimize inanmışsın ondan dolayı.
bunu hep söylerim yani, ne lazımsa hiç sıkıntı yok. Yani yardımcı olurum her konuda.
Allah razı olsun Furkan. Yani kardeş sesini solunu duymak bile telefonda yetiyor bize. Canımsın ya.
Eyvallah sen de ya.
Eyvallah. Güzel bir bu şekilde bir arkadaşlığımız olsun.
Biz böyle iyi yol gideriz ha, şuraya bak.
Aa Furkan.
Vallahi.
Furkan bir de bir abi şöyle inceden abi. İnceden abi açıyoruz.
Eyvah.
Eyvah ki eyvah. Bu flash sadece senin müziklerine dolu.
Çekip gideceğim bir gün buralardan ama ne zaman. Ali abinin rahmetlinin sayfasında öyleydi.
Aynen. Allah buradan Ali abiye de rahmet eylesin gani gani.
Amin.
Ee, buyur, Furkan.
Zaten vid- vid- videolarda hep söylerim ben, sözünü kesiyorum yani kusura bakma.
Buyur Furkan. Evet. Estağfurullah, ne demek Furkan?
Ben hep yani onun sayesinde böyle başladım. Onun sayesinde biz böyle müziğe, belki senin haberin yoktu bilmiyorum da.
Benim haberim yoktu Furkan.
Biz hep e, arkadaşlar da tekrar öğrenmiş olsunlar. Bazen soruyorlar nasıl başladın, ne yaptın diye. iki bin on altının Eylül'ü falan herhalde, öyle sanıyorum. O zaman biz tanıştık. Bana dedi işte ben müzik falan yüklüyorum, telif sıkıntısı gibi bir şeyler sıkıntı olmuş ona yani oluyordu ki ben de yaşıyorum hala. Ee, yapar mıyız dedim, yaparız abi ne olacak ki. O gün bugündür başladık. Ben de onun, ondan heveslendim, YouTube'u açtım. Sağ olun siz de yalnız bırakmadınız.
Evet.
Yani ne diyeyim ki? Daha nasıl anlatılır yani? Allah rahmet eylesin.
Ama Furkan yani e, Ali abiyi sevenleri çoktu. Biz de seviyorduk Ali abiyi.
Öyle.
Hani Ali abi çok farklı bir insandı ya.
Yani.
Yani hani e, yakinen temasım olmadı ama kameradaki o sıcaklığı yetiyordu yani. Açık konuşmak gerekirse.
Ben gördüm.
Yani görmüşsün, evet.
Biz buluştuk. Bir videomuz var.
Evet.
Ara, bulursunuz orada YouTube'da.
Resimlerde, e, videolarda da genelde ikinizin resmi var bazılarında.
He.
Ar- arabanın önünde değil mi?
Öyle koyuyorum.
Güzel oluyor ama.
Ha öyle.
Güzel oluyor.
Ha ne yapayım? Şimdi bunu ben şey açmadım sonra. Hani dur videoyu durdur bir. Telefonla konuşsun da.
Yok yok. Önemli değil.
Dur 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 bir şey olmaz.